İkinci yumurta olabilir. Merhaba arkadaşlar. Hayvan Severler kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bir tane videoyla karşınızdayım. Dişi yuvaya çağırıyor, bu çıktı. Bakacağız bakalım ikinci yumurta var mı? Soru işareti. <laughs> Bu bunlar buraya kadar gelmiyordu dün akşam gördüğünüz. Ben böyle çilli güvercini çok seviyorum. Sizi çok seviyorum. Hadi çekil bakalım. Bakalım ikinci yumurtayı yapmışsınız mı? Bugün ikinci yumurta yapmanız lazımdı. Bakalım lazım. Lazım. Hadi. Ben bir çekileyim. Dur arkadaşlar, o insin, ben açacağım. Tamam, şimdi indi. Olamaz. Durun, dişi çıkmasın. Nerede dişi? Dişi nerede? Burada, tamam. Koş koş. Bakın dişi yuvaya çağırıyor. Yumurtaya yatsın diye. Dur dur dur. Durun durun. Durun, sakin ol, sakin. Sakin sakin. Tamam. Oo arkadaşlar, iki tane yumurta. Size demiştim arkadaşlar. Durun la, durun bir la. Durun lan, durun durun. Bakacağım. Ne, hangisi daha sıcak? Bu. Aa bakın. Ha, yumurta biraz daha küçük de. Bu galiba yeni. Tamam, hiçbirisinde çatlaklık yok. Çünkü çatlak olursa biliyorsunuz güvercin yumurtaya bakmaz ve bunlar. Bir arkadaşımız demişti onun gözünün önünde yuvaya ellersen, hani yumurtaya ellersen yumurtaya yatmaz demişti ama yatıyorlar genelde arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar, çok sevindim, ikinci yumurtayı yumurtlamışlar. İki tane siyah güvercininiz olacak. Lan nerede bu? Arkadaşlar beğeni bas. Beğeni en az, tamam. En az on beğeni arkadaşlar. Hadi video, video beğenseniz beğenmeyi, su alttan abone olmayı, aşağıdan yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. İki yumurta var. İki yumurta olmuş. Hoşçakalın.